Merhabalar. Fazinin İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Sevgili dostlar, önümde e, zemini yine düz, gül kurusu harika bir yazma var. Pamuklu bir yazma. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Birkaç kere denedim kenarına model sizinle. E, ama bugün e, çok daha farklı, çok daha güzel, e, böyle e, düz, gösterişli, çok şık bir model. E, herkesin bilmediği bir modeli deneyeceğiz inşallah. Sevgili arkadaşlar, e, modelime geçmeden önce kanalıma tamamen ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Aynı zamanda Fazinin İğnesinden Instagram hesabıma da e, takiplerinizi bekliyorum değerli dostlarım. Şimdi sizinle bu güzel modelin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bakın kenarına ben yeşil zürafamı çektim. Bakar mısınız zürafama? Arkadaşlar zürafa çekimi e, kanalımda mevcut. E, görmek isteyenler e, e, videolara tekrardan bakabilirler arkadaşlar. Şimdi dostlarım modelime başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, e, ilk aşaması zürafa üstüne zürafa çekmek arkadaşlar. Yani zürafamız iki katlı olacak. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Zürafa üstüne zürafa çekmek çok kolay. Ee, modele bir farklı bir hava katıyor arkadaşlar. Modelimiz şahane. Bunu buradan söyleyeyim de. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın iki katlı oldu. Havalı duruyor değil mi? Şimdi arkadaşlar diğer ikinci aşamasına geçelim. Zürafadan başka tabii ki de. Şimdi arkadaşlar buraya bir yuva yapalım. Yuva yapıyoruz arkadaşlar. Ee, orta boy bir pırpır.
Gül kurusu yeşil ne kadar yakışıyor birbirine değil mi arkadaşlar? Tavsiye ediyorum dostlarım. Bu modeli mor rengine, lilaya yapabilirsiniz. Tüm yazmalara yakışacaktır. Evet arkadaşlar, yine yukarı çıkıyoruz. Dün yaptığımız tekniği çalışıyoruz arkadaşlar. Bir süreliğine. Evet sevgili arkadaşlar, iki ve üç. Şöyle güzel bir şekilde tutturalım. Üst üste olmasınlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? üç tane. Şimdi buraya yan tarafına uzunca bir pırpır bırakalım. Bunu biraz fazladan açık bırakalım böyle. Rahat çalışabilmek için arkadaşlar. Şöyle biraz daha oldu bence. Yeterlidir. Bir bakalım, sonra sıkalım. Oldu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dip tarafına batalım. Bir boş zürafa atlayalım. Sonra A. Evet. Bir iki zürafa atlayalım arkadaşlar. Evet, iki zürafa. Sonra e, tekrardan geriye doğru yaptığımız pırpır şey e, evet pırpıra batalım, böyle ikisini de orantılı orta yere buluşturalım. Gördük mü arkadaşlar? Şimdi buraya şunu biraz buraya arkadaşlar bir yuva yapalım.
Evet. Şöyle biraz büyükçe. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine zemine inelim. Evet. Tamam mıdır? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya zürafa çekelim. Yani değerli dostlar, e, modellerin arasına ne kadar boşluk bırakmak istiyorsanız bu sizin bileceğiniz iştir. Görsellik bakımından. Ben iki tane boş bıraktım. Üç tane bıraktım. Şimdi dört tane bırakalım arkadaşlar. Yeterlidir. Ben biraz sıkı yaptım zürafamı. Geniş yapanlar üç tane bırakabilir. Çok e, bitişik olduğu zaman da yani e, güzel durmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar yine yeniden pırpır bak bırakarak e, modelimizin yaprağını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar modelim şahane. Arkadaşlarınızla paylaşın. Mutlaka yapın. Çok keyifli gidiyor. Deneyin arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Alışılmış, alışılmışın dışında güzel bir model. Arkadaşlar mutlaka yapın. Evet, şimdi pırpırımızı son e, ipini usulca böyle üst üste gelmeyecekler. Olmaz çünkü. Şöyle elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Bakın. Hafif havalı bırakalım arkasını. Çünkü bu e, modeller böyle iç içe girdiği zaman hiç güzel durmaz. Videomu sonuna kadar izleyip naciza, nacizane fikirlerimden faydalanabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım. Çok güzel olacak eminim.
Bakar mısınız? Şöyle tutayım ve sıkayım. Şimdi aşağıya inelim. Yine arasındaki mesafeyi kaç tane yaptık arkadaşlar? Şimdi buraya iki tane yapmıştık değil mi? Çünkü dediğim gibi bir, iki, evet iki tane. E, zürafasını ben ince çektim arkadaşlar. Geniş çekmedim. O yüzdendir ki böyle boşlukları biraz fazla bırakıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, siz geniş e, çektiyseniz zürafayı bakın böyle birer tane bırakabilirsiniz. Arasına bir, iki, üç, dört değil de üç tane bırakabilirsiniz. Geniş çektiyseniz arkadaşlar böyle biraz ilerleteyim inşallah. Ben yine diğer renkleri atmak için sizin olacağım. Evet sevgili arkadaşlar, bakın yeşil altını bitirdim. İpimi de bağladım kahverengimi. Hemen şimdi arkadaşlar buraya yaptığımız bu yuvaya e, başlayalım arkadaşlar. Buraya arkadaşlar biraz büyükçe olsun ama büyükçe. Evet arkadaşlar, bakın pırpır havalı durması için büyükçe olsun biraz. Sevgili dostlar, buraya dokuz tane yapacağız bu pırpırdan. Dengeli, orantılı bir şekilde. Elden çıkıyor bazen iğnem. Şimdi sıkalım arkadaşlar. Şöyle üç, dört, beş. Şöyle biraz sıkmadan çekiştireyim yukarı doğru, diğerine doğru. iki, dört, beş, altı, altı, yedi, biraz dikkatli gidelim. sekiz, sekiz. Evet arkadaşlar. Son yapıyoruz. dokuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Ama bu bitmedi tabi. Buna bir işlem daha, hatta iki işlem daha yapacağız. üç, altı, dokuz. Şimdi bunu keseyim arkadaşlar. İğneme krem takayım. Krem rengini. Yine geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Krem rengini bağladım dostlarım. Şimdi devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, pırpırların üzerlerine şöyle birbirine yakın şekilde zürafa çekiyoruz. Böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bakın. Şimdi yine kahverengiyi bağlayıp yine geliyorum. Bakın arkadaşlar. Kremin üstüne yine kahverengiyi bağladım. Yine üstünden zürafa geçiyoruz arkadaşlar. Yani krem arasına kontür gibi görünecek.
Arkadaşlar modelim şahane. Tavsiye ediyorum. Çok ağır bir model. Çok güzel duruyor. Şimdi sırasıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan keseyim. Yelpaze gibi durdu, görüyor musunuz arkadaşlar? Diğer renkleri de atayım, inşallah sunumda birlikte olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, modelimi tamamladım. Böyle biraz kaldıralım. Bakar mısınız ne güzel oldu. Sevgili dostlar, çok ağır bir model, çok güzel bir model. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum dostlarım. Sevgili arkadaşlar, e, modelimizi sizinle tamamladık, bitirdik. Allah'ın izniyle inşallah tekrardan bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.